Bugün satranç oynuyoruz. Baba hadi. <laughs> Bir şey deneyeceğim.
Tamam oğlum, müziğin sesini kıstım.
Bir şey deneyeceğim.
Eh, geldim. Ne o?
İp.
Onu netli, o netleyemeyecektir. Çağan.
Ha.
Sonra da plastik bile, e, lastik bileklik yapalım.
Ya baba, demesi kolay, bir saatte zor yapıyorum.
Söyle.
Hatta iki saatte.
Oğlum etkinlik işte Çağan, ne yapalım?
Baba istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Onu yapmak istemiyorum. Başka her şeyi yapabilirim.
Hmm.
Kitap okumak dışında her şey ve her şey dışında.
Bir dünya tarihi okusak iyi olacak bu arada.
Ya baba istemiyorum ya.
Oh.
Hadi başla.
Ben mi?
Aha.
Vezir kanadından açılıyorum.
Çok saçma bir hamle diyorum.
<laughs> Neden?
Eh.
At kaptırdı gidiyor valla.
Nasıl?
Kendi başına gidiyor buraya.
Dokunduğunu oynayacaksın baba.
Merak etme, geri çekmeyeceğim zaten.
Yiyebilirdin. Şaka şaka.
Neyi?
O zaman ben de atlayardım.
Ha.
Al gitti. İlla ben daha çok taş alacağım. İlla kurtuluşu yok. <laughs> Aa, rokun da bozuldu.
Evet.
<laughs> Hadi baba.
Bekle, kararsız kaldım.
Bence hiçbir en iyisi. Dındıra dındıra. İki atı da aldım.
<laughs> Kendi taşlarını mı yiyorsun?
<laughs> Evet.
<laughs>
İki atı da aldım.
Hay Allah.
Nasıl becerdim baba? Yok öyle bir dünya.
Bir dakika.
Ne?
Oğlum.
Ne?
Şahını tehdit ediyorum ben seni şu anda, fark ettin mi?
Geri çek hamleni. Çok merak ettim. Ya. Aynen.
Evet. Bu oyun senin için
Ne? <laughs> Bitmedi ki baba.
nasıl bitmez?
Şah çekmiyorsun baba.
Of.
<laughs>
Sevinme erkenden. <laughs> Hayda. Bir saçmalıklar oluyor ama ben anlam veremiyorum şu anda. Aha.
Sevinme erkenden. Ha bu arada yiyebilirsin.
Tutun tutun tutun.
Hocam şah çekiliyor.
Aa, <laughs> evet, buradayım değil mi?
Tün tün tün. Aa, üçlü çatal buldum. Bir, iki, üç. Kimde daha çok piyon artı, kale artı
Tabii ki ben.
gösteririm. O zaman
Güle güle.
ne alaka?
Bitti bu oyun.
Baba ne alaka? Al.
Ana.
Atlayabilirsin. Ama birazcık saçma olur çünkü benim diğer kalem de orada. Senin konumun çok kötü, benim de taşlarım. İkimiz de eşitiz. Gibi.
Evet. Sıkıştım. Bitti. Hayda ama yeter ya.
<laughs> Şaka şaka. Buraya geldiğinde şah çekiyor baba.
E tamam, şah çekiyorum evet. E bitti bu oyun, kaçamazsın.
Ama arabayı kapatabilirim.
E yine aynı şeyi yaparım.
O zaman da böyle yaparım.
Ama yeter.
<laughs>
Kendimi çok yakın hissediyorum şu anda zafere ama nasıl oraya varacağımı bilmiyorum. Daha doğrusu şu anda hayal edemiyorum. Bilmiyorum demeyeyim.
Hadi baba. On. Süreli maçtayız. Süre burada. Süreye bas.
Burayı unutma. Tamam mı?
Nasıl? Vezirler değişildi. Aa, senin bir yığın taşın var ya. Öyle kolay değil.
Ne yapabilirim? İşte. Çok saçma bir şey oluştu. Ve işte. Yetişemiyorsun.
<laughs>
<laughs>
Ve yine şah çekiyorum. Kaçacak yerin yok. <laughs> Ama yeter ya, yeter. Gerçekten yeter.
Artık bir şey, illa vezir çıkacaksın. Ama zor çıkarsın.
Vezirimi çık. Ha.
Hı. Ben çıkana kadar. Ben iki hamle var. Senin ise üç.
Dur.
Hey, oynadın artık.
Ay.
<laughs>
İşine gelince dokunan taşı oyna.
Hayır. Bundan oyn bununla oynayacaksın. Çünkü dokundun.
Sanki gidecek yerim mi var başka?
Ama dokundun. Ne yapabilirim yani? Hmm. Hmm. Böyle geleyim. Al sana. Sen bir tane vezir çıkacaksın. O garanti ama yok ya. Dur. Ben şunu yiyeyim.
Evet. Ve ha pardon.
<laughs>
Evet.
Allah Allah. Dokundun.
Ne biliyorum, dokundum.
Ya öldüm ya. Vezir. Kaybettim kesin.
Çok iyi oynuyormuş gibi hissediyorum şu anda kendimi.
Yes.
Ne oldu?
Böyle yiyebilirdin.
Yes ne?
<laughs>
Hii. <laughs> <laughs> Sen sustun bekledin ha, fark etmeyeyim diye. Yazıklar olsun.
E ne yapacaktım?
Ana doğru, yiyebilirdim ve ben alırdım o zaman oyunu, değil mi?
Ve
<gasps> Gitti mi gitti. Vallahi gitti.
oyun gitti.
Ne oyun bitti? Nasıl oyun bitti?
Şaka şaka. Yani benim kazanma olasılığım daha az. Çünkü sende bir artı piyon var. Neyse burası olsun. İlla sen kazanacaksın. Hı.
Keşke şuraya çekseydim, düşünemedim.
Ama sende de milyon tane taş var. Bakalım bu oyunun galibi kim olacak? Hmm. Ayırırsın ha.
Harika oynuyorum şu anda. Ben bile şaşkınım.
Yalancı.
Ne oldu?
Hiçbir şey. Oynadım. Evet. Beraberlik mi yapsam? Yoksa oyunu ben mi kazansam? Al sana. Aslında
Beraberlik teklif ediyorum.
etme canım. Bu arada ben veziri yemem. O kadar değilim. Hmm.
Buradaydım. Oynadım.
Ben buralara gelebilir miyim?
Gelemezsin. Şahın... Şahlar böyle yan yana gelemez.
E nasıl bitireceğim ben bu oyunu? Beraberlik teklif ediyorum.
Hayır. İstersen, çok istiyorsan pes et.
No, niye? Beraberliği teklif, kabul etmiyor, pes et diye teklif ediyorsun. Ne güzel dünya.
Ama çok fazla istiyorsun.
Ne güzel dünya.
Hayır, çok fazla istiyorsun. Ben öyle anladım, o yüzden. Buradayım. Arkadaşlar benim şahımı yiyebilir.
Ah, o piyonu kaptırmasaydım.
Vezirle arayı kapatabilirsin. Çok heyecanlı bir maç. Çok düşün.
Bak şimdi yaptığına. Evet, içimden bir ses hata yaptığımı söylüyor.
Kazanabilecekken kaybettiriyorsun kendini.
Peki sana bir soru. Sen neden veziri almadın şimdi biraz önce?
Bilmem.
Alırdın, beni şahla bırakırdın, biterdi oyun. Niye yapmadın?
Canım istedi.
Böyle yapmıştın değil mi?
Hı hı.
Aa, bir dakika oğlum, ne yapıyorsun? Ama ben kazanacağım şimdi.
Hayır, beraberlik olacak baba.
Ha, şimdi sen mi teklif ediyorsun şimdi de?
Buraya git git.
Hı.
Buradaydı ha. Böyle yesem de olmuyor.
E tamam. E ben ben aynısını yapsam şimdi, böyle yapsam ne olacak?
Al. Beraberlik oluyor.
Ana!
Dedim ya sana. İstersen yapma.
<laughs>
İstersen ama. Beraberlik mi istiyorsun?
Ya mümkünse nadiren de olsa yenmek istiyorum.
Yenebilecekken beraberlik yapmak kötü bence.
Oğlum nasıl yeneceğim?
Baba, benim yaptığım gibi buradan geleceksin örneğin.
He?
Şuraya kaçacak, kaçacağım ben şuralara falan.
Tamam, şöyle yapıyorum o zaman. Böyle geleceğim.
Öyle gel, tamam. Şimdi ben ne yapabilirim?
Nasıl yenebilirim ki? Aklıma seçenek gelmiyor.
Baba, vezir matı bilmiyor musun?
Oğlum bilmiyorum tabii ki. Bu işi daha iyi bilen sensin.
Bak. Vezir burada örneğin, şah burada. Vezirle şahın korumasında buraya geleceksin. Şah kaçacak. Şah kıstıracaksın. Bura. Son vezirin burada olduğunda, yani şah için son dört kare kaldığında şahı buralara geleceksin. Vezirle de
Oğlum ben bunu biliyor olsam sen benim bu kadar şeyi yapmama izin verir misin?
neyse.
Şu anda çatal atmış oldum değil mi? Hem de şahını tehdit ederek. Harika bir oyuncuyum. Nasıl oynuyorum ama?
Herkes pate diyor bu arada vezir matı yapacağım derken. Ha.
Şimdi iki seçeneğim var. Ya vezirimi alacaksın. Hii. Ben yine mi aynı hatayı yaptım?
Evet.
Ana.
Hadi güle güle. Kaç benden kaç. <laughs>
Gerçekten var ya.
Baba ya.
Yine kendi topumuza sıktık.
<laughs> Kazanabilecekken kaybediyorsun. Oy, şah benim.
<laughs>
Heh.
Tamam, ver şu şeyi.
Kaybetti, kaybetti, kaybetti.
Böyleydi değil mi? Böyle miydi? Ha? Yok, böyleydi. Değil mi?
Hı hı.
Tamam. Kazandır bakayım bana.
Sana mı?
Hı hı.
İlk önce böyle yapmayacaksın. Önceki hamle neydi? Böyle miydi? Evet, böyleydi.
Hı hı.
Şimdi yapacağın şey kaçacaksın diyelim.
Ne yenildik. Neyse, en azından kendimce iyi oynadım bu sefer.
Aa, baba bu sefer ben böyle yaparsam
Alırım.
ha, sonra da ben alayım, beraberlik olsun. Bunu yapmam ben. Be- beraberlik istiyorsan böyle olur. Alırsın. Ben alırım beraberlik. Ama buradaydı, kaçtın. Ben de şöyle oynarım böyle. Sonra sen böyle yaparsın. Sonra ben de böyle geldiğimde sen bana
Geri kaçarım. Yo dur.
şah çekmiyorum baba.
Ne yaparım? Böyle yaparım.
Böyle yaparsın. Sonra da ben böyle kaçarım. Sonra sen de
Bu hep bence hep böyle kısır döngü. Şahla vezir yan yana gezinecek tahtanın üzerinde.
sonra böyle, sonra da ben böyle yaparım. Sonra da sen böyle yaparsın. Şimdi ise böyle İlla beraberlik olacak.
Böyle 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 bir yere varmıyor ki.
Gördün.
Neyse. Evet. Sana kaç kaç defa <laughs> beraberlik teklif ettim?
Ama ben kazandım.
İki defa.
Ay ya.
Bir kere de kazanmanın kıyısından döndüm ve sonuç yenildim.
<laughs>